Bu çiçek mi?
Ya bu ne?
Niye daha çok almadın?
E, hanımefendi canım ben bir tane alabildim.
Aa, tamam, seni göstereceğim şimdi. Ne çiçek almaya gerekti. Bak bak bak.
Ne var ne?
Senin arkadaşın bak ne çiçekler aldı. Bak.
Aa!
On Nisan. Ben gittim on Nisan'a.
Gerçek evlileri gösteriyor.
Bak bana bak. Ben ne kadar utandım biliyor musun?
Canım bak.
Dün gittim, bütün kadınlar güzel elbiseler takıyordu. Altınlar takıyordu. Bak bak bir yüzü var. Bak. Bu yüzü mü?
Bir yüzük ne geldi?
Bu yüzü mü? Akarka yüzü.
Ya millet bir yüzükle ülke yönetiyor ülke, sen ne diyorsun ya?
Evet evet. Sen unuttun mu acaba? Ben senin için ne kadar şeyler yaptım. Unuttun mu?
Ne yaptın?
Yaptım.
Ne yaptın?
Ben Romanya'dan geldim. Bu, burası senin için. Benim annem bıraktım. Seni evlendim. Senin için Müslüman oldum. Ezan yaptım.
Gül aldın.
Gül! Allah kahretsin bu gülü. Al onu ben.
Ne yaptın gülüme? Sen hak etmiyorsun bu gülü. Hak.
Kırıldım. Kalbim gibi o gün kırıldı. Biliyor musun?
Niye?
Çünkü ben seni sevdim. Ben, sen beni hiç sevmedin.
Seviyorum seni hayatım, ne yapayım, fabrikada çalışıyorum, o kadar para alıyorum. Ve her şey zam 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 zam, ne yapayım, geçinemiyoruz işte. Bir güle bile yetinemiyorsun.
O zaman senin fabrikaya evlen.
Fabrikaya evlenelim. Yüzük.
Onun yüzü boş. Boş.
Aha üç yapma aman.
Boş! Ol!
Şeriatı benden iyi biliyorsun. Ama nereye gidiyorsun hayatım? Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim.
Gülüyor da.
Gülümü beğenmedi. Ama hiçbir şeyi beğenmiyor ki. Her şeye zam geldiğini bilmiyor. Faturalar, akaryakıt, petrol. Petrol. Ne güzeldi eskiden Eurovision'a katılıyorduk. Ajda Pekkan vardı. Duyuyor musunuz?
Sen gelmeden önce her yer karanlık, dünya ıssız, dünya durgundu bilmem niçin. Her yerde aradım tatlı bir ışık, bir ateş bu gönlüm ısıtmak için. Sen gelince sanki bir güneş doğdu, aydınlık günüm gecem, artık çok güzel hayat.
Ne zaman yüzük alacaksın?
Sanki her şey birden bambaşka oldu, sensiz meydan.